Merhaba arkadaşlar. Bugün bir değil, iki değil, üç değil, dört video attık. Bayağıdır video atmıyorum diye ondan dolayı bir sürü video attım, izlemiştim. Bugün çıldıran çocukları izleyeceğiz. Aa, çok ses var.
Aa, elli, elli, elli iki tane geliyor.
Oha, neden siz iki karakter veriyor?
İnanılmaz, elli T L iki tane geliyor.
Yuh, nerelısın?
İki tane geliyor. Bastı Jackie.
Ama ilk şeylerden tabi verir.
İlk
Ama ilk şeylerden dolayı verir aynen.
karakter Jackie. Jackie bir daha basıyor. Bir daha basıyor Frank. Frank çıktı, inanılmaz.
Çok mu iki karakter renk?
Büyük kutudan elli T L iki karakter, inanamıyorum.
Bir şey vermez.
Poco Shelly Barley.
Mega'dan verecek diye düşünüyorum.
Hello.
Aynen öyle olacak bence.
Rosa Poco bu. Mega kutusu. dokuz yazdı.
Hı.
dokuz yazdı. Arkadaşlar dokuz yazdı. Vallahi dokuz yazdı.
Oha!
Gördünüz mü? dokuz yazdı. bir,
Çüş.
iki, üç. Frank.
Efsanevi.
Bir, bir. Oha, çıldırıyorum.
Çüş. Oo! Ananı satayım. Şeyden doksan dokuz yazdı. Vay baba.
Sürekli. Bir şey çıksa güzel olur ya.
Ballıymış kardeş.
Ba- bu arada arkadaşlar bayağıdır izlenmeler sekiz yazdı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu arada arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar sekiz yazdı. Tam da konuşuyordum. Oha.
Bize yazsa arkadaşlar bana da en fazla yedi yazdı.
Sesimizi açalım, ekran kartımızı açalım.
Onu da yani söyleyeyim. Hadi lan.
sekiz yazdı. Ne verecek acaba?
Şu.
Bastım aksesuar.
Sen daha bas.
Bastım şey, yine aksesuar.
Efsane verecek bence.
Bu sefer karakter veriyor mu?
Bence.
Hadi. Hadi.
Efsanevi.
Hadi.
Efsanevi.
Bastım aksesuar.
Olmadı be.
Nasıl ya?
Kaderde yokmuş kanka.
Bayağıdır izlenmeler bayağı düştü diyecektim. Yine karakter mi? Karakter çok çıktı arkadaşlar.
Oha, nereden ballısın kardeş?
Search çıktı.
Allah Allah.
Search çıktı.
Nereden ballısın?
Devam ediyoruz.
Yine bir şey çıkarsa alırım.
Mega kutu altı. Yine altı.
Ananı satayım. Nasıl hesapmış?
Crow arkadaşlar, Crow çıktı. Oha, dördüncü efsanevisi oldu arkadaşın.
Ah, bu hesap bana versene kanka.
Üç tane efsanevisi vardı.
Cillop gibi.
Zaten çok şanslıydı. Bunu nasıl yaptık biz arkadaşlar?
Herhalde Amber yok.
Biz yapıyoruz bu işi ya. Crow çıktı arkadaşlar.
Aynen yapıyorum.
Kendi hesabıma çıksaydı keşke. Bende Crow eksik.
dokuz yazdı. Oha! Mega kutuyu açtım, dokuz yaz, dokuz yazdı. Hemen tıklıyorum.
dokuz mu yazdı?
Bir. Brock.
Bir gün dokuzlar akıyor ya.
Hello. Spike. Spike. Oh!
Dört. Dört tane bir şey.
dört yıldız. Bir tane aksesuar çıkar.
Ee, destansı.
İşte bir tane karakter çıkar.
Bu ne ya? Hadi yeter.
E, hadi efsanevi Leon.
Bundan karakter çıkacak. Nani. Nani ya.
Adamsın Nani.
Oha ya dokuz yazdı. Nani tek çıktı. Bu nedir ya? Arkadaşlar bakın dokuz yazdı. Sığmıyor resmen ya.
Arkadaşlar mega kutu açtım. dokuz yazdı. Bakalım ne çıkacak. Oh, çok heyecanlıyım.
Oğlum bana da yazsın dokuz ya.
dokuz yazdı.
Bir de biz de sevinelim.
dokuz yazdı arkadaşlar.
Adamları sevinmiyor bile.
O bir e, aksesuar.
Uh, uh.
O bir yıldız gücü. O Piper.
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 İyi.
O Max.
Max iyi. İyi verdi ya.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar ne oluyor?
Bu ne? Bir dakika. Max çıktı. Bir de Piper.
Hadi lan. on dokuz pardon. Oo, ne? Arkadaşlar buna gizemli verecek. Gizemli. Söndü verdi lan. Çüş. Çüş.
Ne? Lan dokuz yazdı. dokuz.
Çüş ya çüş. Bir videoda dokuz, üç kere dokuz da yazmazsın be ya.
dokuz. Lan. Lan çıldıracağım. dokuz yazdı. dokuz. dokuz. Lan dokuz. Ne? Neler geldi?
Bir karakter verecek.
Hadi.
Destansı verecek diye düşünüyorum.
Oha dokuz yazdı. Ve gizemlileri tamamladım. mister P. mister P çıktı.
İyi kanka tamam hadi sen iyiydi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dokuz yazdı. Lan. Hayattaki şansımı kullandım. Oo gizemli çıkmayacak artık zaten. Ne oldu? Oo Spike çıktı.
Çüş.
Ömer Spike çıktı. Spike çıktı arkadaşlar.
Oha oha.
Arkadaşlar Spike çıktı. Oha.
Arkadaş Ömer diye bir arkadaşım var, tanıyorsunuz beni eski şeyden tanıyanlar.
Oha. Arkadaşlar Spike çıktı.
Ömer'e de Spike çıkmıştı.
Arkadaşlar Spike çıktı.
Arkadaş
Böyle güzel atmamız oldu değil mi? Bu bir mega kutu.
Arkadaşlar oyuna kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ömer'le videolarımız var. Onun kanalıma da abone olmayı unutmayın. O da elli bin elli bin diyorum ya. Her elli abone olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Bu kanalda on aboneye doğru gidiyor. Lütfen arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın iki kanalımda.
Ne olur aksesuarlarım. Aksesuar da kalan ne bilseydim karakterlerimi yedi seviye yapmazdım.
Oğlum ne efsane çıktı Spike Spike Spike. Bıktık ya. Oha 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 oha. Oha.
Ay çekil.
Oha. Oha. Oha.
Ya altmış beşteyim.
Oha.
Mega kutu.
Yedi bence.
Allah'ım ne olur Colette ya da Amber. Oh!
Amber Amber Amber.
İşte bu! İşte bu! İşte bu!
Ben
Arkadaşlar!
arkadaşlar.
Amber! Supercell bizi yalnız bırakmadı. Amber be!
Evet arkadaşlar. Bir gün videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar. Şuralara bakın arkadaşlar. Şuraya ben size işaretleyeceğim. yedi yazdı. Çok şey oldu bugün. Evet arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. O ne? Like ve abone ol kanki. Arkadaşlar evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Sizleri çok Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.